Bir grup çocuk okuldan dönüyorlardı ve sokakta yürürken karşı evden bir çocuğun geldiğini gördüler. Çocuk engelliydi ve çocuklar ona hüzünle baktı. Çünkü çocuk engelinden dolayı okula gidememenin hüznü onlara da yansımıştı. Çocuklar bu duruma dayanamadı tabii. Hemen bir araya geldiler, düşündüler ve hepsi şuna karar verdiler. Evlerine gidip kumbaralarını açacaklardı ve kumbaralarında birikmiş paralarıyla bu çocuğa bir sürpriz yapacaklardı. Hepsi sürprizle birlikte o çocuğun evinin önüne gittiler ve çocuk kapının önüne çıktı. Onlara hüzünle bakıyordu ve çocuklar bir anda sürprizin önünden çekildiler. Çocuk bir de ne görsün? Engelli tekerlekli sandalyesi. Artık o da hayata tutunabilecekti, okula gidebilecekti okul arkadaşları gibi. Çocuklar hep birlikte neşeyle, mutlulukla onu okula götürdüler.